El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün farklı bir video ile sizlerleyim. Bugün kutu açacağız. Kanalda çekiliş var. Pazartesi günü çekiliş yapılacağım saat 7'de. Küçük 5 dakikalık bir video var. Eğer izlerseniz katılma ihtimaliniz olabilir. Yani katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Çok bir gereklilik yok bunun için. Yani orayı takip et, burayı takip et falan değil. Sadece Twitch ve YouTube hesabımı takipte olan kişilere 2000 RP çekilişi yapacağım. Bunların değeri de artabilir ileride, sayısı da artabilir. Şimdilik böyle. Yani bakalım arkadaşlar, bugün 50 tane yıldız muhafızı küresi açacağız. Sizlerle beraber. Çok merak ediyorum nasıl olacağını. Hadi bakalım. Göreceğiz. Başlıyorum yavaştan. Gölge Evelynn. Çöp çıktı. Kazanova Leona. Güzel ama bende bir sürü Leona kostümü var. Bakalım. İskoç Trine. Kötü. Tek balta Olaf. Kötü geliyor şimdilik. İblis Kılıç Trine. Eski ve değerli bir kostüm. Güzel. Öze çeviririz. Havuz Partisi Lulu. Güzel kostüm. Sakura Karma. İdare eder. Çok da iyi değil aslında. Diana, Ay Tanrıçası. Pek güzel gitmiyoruz arkadaşlar şimdiye kadar. Freljord Sylas. Çok iyi değil. Bakalım. SSV Talon. Kötü kostüm. Fate'in 50 tane kostümü var bende. Belki o da vardır. Koda'da Senna. Güzel kostüm. Obsidian Ejder Set güzel kostüm. Ateş Diş Warwick dandik. Şöyle çanta çıktı. Kaleci Maokai. Kötü kostüm. Güzel gelmiyor şimdilik bana ya. Kozmik Kraliçe eş güzel kostüm. Ama şöyle bir 1820'lik yenilerden sal be kardeşim. Koda'da Fiora. Pataküte Blitz. Ejder Büyücüsü Zyra güzel kostüm. Pulsafir Shen. Yani güzel. 20 taneyi açtık. Beni çok mutlu eden çıkmadı. Yıldız Muhafızı kostümlerinden Kaysa çıkarsa güzel olabilir bence. Bakalım. Güzel değil. Jarvan. Hadi güzel bir şey ver artık. Yani güzel gibi ama değil. Yone'nin 1820'lik kostümü çıkarsa sevinirim. Bu kostümün basic atakları bayağı güzel. Kötü duruyor şeyi ama. Güzel kostüm. Devam ediyoruz. Jaximus midemi bulandırdı. Hadi bakalım.
Aa, güzel kostüm. Keşke şunun Cho'Gath'ı veya şeyi çıksa bana. Nautilus'u. Uzay serüveni sona. Yenilendi, bayağı güzel oldu yetenekleri bunun. Hadi bakalım bir daha. Pulsefir Twisted Fate. Yani. Tapınak Savaşçısı Jax. Güzel değil. Kod adı Sejuani. 50 tane Sejuani kostümüm var. İblis V. Omega Timi Tristana. İdare eder ama hiç istediğim bir şey çıkmadı şu ana kadar. Ay yanıma Lux. Var bende zaten. Şöyle 10 taneye bir bırakacağım arkadaşlar. Lanetli Maokai'yi. Çöp Veigar. SKT T1 Azir. Şu küreleri bir salalım. Şöyle. Bunu alayım bir ya. Çıksın aradan. Şimdi bunları değere göre sıralayacağım. Şunları ayrıştırıyorum. Bunu ayrıştırıyorum. Diyeceksiniz ki niye böyle yapıyorsun kutular bitmeden. Şöyle bir çürük olanları zaten ayrıştıracaklarımı yapayım. Uzay serüveni Kha'Zix. Kha'Zix oynamıyorum ama güzel kostüm. Şunu da yapalım yenile. Hurdacı Trundle bayağı iyi abi. Şunlar da gitsin. Oo, bu kostüm güzel işte. Buna sevinirim. Karthus'un kostümü bayağı iyi. Hı, çöp geldi. Kırmızı başlıklı yeni. Şöyle bir tane daha yapalım. Ejder büyücüsü Zyra. Güzel. Şuradan almam gerekmeyecek onu. <sighs> Devam ediyoruz kutulara arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım ya. Yapsam mı? Emin olamadım. Hadi yaptım. Hiçbir şey çıkmadı. Kötü, kötü. Yasuo oynamıyorum. Porselen Kindred'i alacağım, güzel. Sevindim ona bakın. Porselen Kindred'i isterdim. Güzel çıkmadı. Geldik çantalara. Bu neymiş? 1350 RP veya 6 değerinde 3 kostüm kristali veya 975 RP ve üstü 4 kalıcı kostüm içerirmiş. Aa, bu kostüm bayağı tatlı. Bunu istiyordum. Güzel oldu. Yori'yi almam. Bu neymiş?
975 RP veya üstü değerinde 2 kostüm kristali, 1350 RP veya altı değerinde bir rastgele kostüm kristaliymiş. Açıyoruz. Kutup Okçusu Varus, Müdüre Fiora, Kara Güneş Leona. Bir daha açıyoruz. Kumların Muhafızı Janna. İsyan Mızrağı Beliz, Ebedi Ejder Brand. Bir daha açıyoruz. Uzayın Ritmi Nunu. Hiddet Boynuz Veigar. Muhabbet Kuşu Xayah. Son şeyimiz arkadaşlar, çantamız. Muhabbet Kuşu Xayah. Yeter. Buz Devi Malphite. Komando Garen. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu harika kostümü alıyorum ben. Şunu ayrıştırıyorum. Bu bende var zaten. Neredesin Poppy? Poppy videosu da gelebilir kanala. Gelecek hatta. Bu bayağı tatlı bir kostüm çünkü. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şunu değere göre sıraladık. Bunları bir yenile yapıyoruz. Şampiyonlar şampiyonu Thresh. Bir daha yaptık. Hextech sandığı, Hextech anahtarı. Yaşlı Dede Zilean. Bir daha yaptık. Kumların muhafızı Janna. Tamam, güzel. Şunu da açalım. Kanlı Ay totemi. Totemi ayrıştırıyoruz. Şimdi buradan almak istediğim var mı? Çıktı zaten. Şu Brand'ın kostümü güzel. Ama Brand'da da bir sürü kostümüm var ya. Şu mevcut olanları bir ayrıştırayım. Ha, şunu almak istiyorum. Porselen Kindred. Aynen. Bunu aldık. Başka. Bu var. Ayrıştır. Bu olması lazım. Ayrıştır. Bu var. Ha, şeyde Nautilus'ta güzel kostümüm yok mesela. Şunu alabilirim. Astro Nautilus. Bu var mıydı bende? Yok. Olmasın da zaten. Bunu ayrıştırıyoruz. Şu var. Bu var. Koda'da Leona var mıydı? Yokmuş. Senna'nınki var. Fiora var. Xayah'tan da varmış. Bu da var. Bunlardan almak, bu da var bende. Bunlardan almak istediğim var mı acaba? Yok galiba ya. Bu da olması lazım. Ha, bu yokmuş. Bir tane daha yenile yapabiliriz bence ya. Şunu verelim.
Bir de bunu verelim. Hadi bakalım. Güzel bir şey versin. Direnişçi Singed. Yani. Meh. Hadi yenile yapalım arkadaşlar. Ne çıkarsa bahtımıza artık. Roket Kız Tristana. Oh, Mystic Tahm Kench güzel kostüm. Şunları da yapıyorum. 1, 2, 3. Freljordlu eş çöp. Yine çöp verdi. Böyle verirse çöp verdi demektir. Neyse, bir kostüm daha çıkarsa iki yenileme daha yapabilirim buradan. Tamam. Bence güzel bir şey gelecek ya, ben inanıyorum. Sushi Jakali inancıma neyse. Zarif Anka Seraphine hiç işe yaramaz. 50 tane kostümü var bende. Bunları harcasam mı diye düşünüyorum. Buraya Syndra'yı nereye getirecekler acaba? Syndra'yı alırım bence. Evet ya, Syndra'yı alırım. Bunu harcamıyorum. Bakalım neler çıkmış arkadaşlar. Kostümlere geliyoruz. Bu kadar kostüm aldık. Yani güzel mi derseniz çok da iyi değil. Ne yalan söyleyeyim. Yani hoşuma gidenler bu. Bunu çok istiyordum. Bunu çok istiyordum. Şu 3 desek. Bu hadi güzel 4. 4 tane falan çıktı arkadaşlar. Tam 555 kostümüm olmuş bu arada. Yani bu kutu açılışı da böyleydi. Kutular iyi miydi diye sorarsanız bence iyi değildi. Daha iyilerini görmüştüm. Ama bu kapsüller geliyor yani etkinliklerde, onlardan daha iyiydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Dediğim gibi kanalda video var. Videoyu izleyerek çekilişe de katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.